Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün Efeler Mahallesi'nde havuzlu site içerisinde iki artı bir dubleks gezeceğiz hep birlikte. Dilerseniz yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle dairemizin giriş kapısı bu tarafta. Girdikten sonra orta kısımda bir antre bizi karşılıyor. Portmanto vestiyer alanı bu şekilde. Yine bir kapalı gardırobı bu şekilde. Sağ tarafta bir adet banyomuz var. Alt kattaki kullanıcılara özel. Şu şekilde girelim. Banyomuzun duşakabini alanı bu, bu tarafta. Yine klozet, banyo lavabosu bu şekilde. Çamaşır makinesi ve termosifon gizli bir alana yapılmış. Şöyle gösterelim. Dolap içerisinde kalıyor termosifonumuz. Devam edelim yavaş yavaş. Burada bir genç odamız var. Öncelikle bunu inceleyelim. Tek kişilik bir yatak, makyaj masası, gardırop kısmı. Devam edelim. Sağ tarafta ise çift kişilik bir yatak odası mevcut. Bu şekilde bakalım. Burada yine bir ebeveyn banyosu mevcut. Bu şekilde bakalım. Alt katta bir de balkonumuz var. Hem bu odadan hem yan odadan giriş çıkış mümkün. Balkonumuz şu şekilde. Kapalı bir pergüle sistemi yapıldığı için kışın da rahatlıkla oturabilirsiniz bu tarafta. Yine buradan diğer odaya geçiş imkanı var. Genç odamız. Şimdi devam edelim. Üst kısma çıkalım. Üst katta ise bir salon, iki teras ve bir mutfak bizi karşılıyor olacak. Evet, şimdi salona giriş yaptık. Şu şekilde bakalım. Buradan bir terasımız çıktıktan sonra sol tarafta kalıyor. Oldukça geniş bir terasa hakim. Buradan yine ana yol. Sitemize giriş yapacağınız. Burada havuzlarımız var. Birazdan daha detaylı alt tarafı, bahçe ve havuz alanlarını inceleyeceğiz. Diğer terasımızsa bu şekilde. Tekrar salondan geçiyorum.
Şu an ikinci terastayız. Burada ne çatı yapılmış, e, masa, dört sandalyemiz var. Veranda tarzında düşünebilirsiniz. Burası sitemizin diğer cephesi. Yukarısı yeşil alan. Ne alt tarafta arabalarınızı koyabileceğiniz bir otopark alanı mevcut. Ne ana giriş kapısı, resepsiyonumuz orada. Alt kısımda ise yine bahçeler var. Bahçe düzenlemeleri oldukça güzel yapılmış. Karşımızda ise bir deniz manzarası var. Şu şekilde biraz yakınlaştırmaya çalışalım. Şu an videoyu çektiğimiz saat öğlen bir, on üç yirmi. Gördüğünüz gibi iki cepheden de oldukça güneşli, güneş alan bir konumdayız. Aynı şekilde ana yolun üstünde bulunmamız da bir avantaj. Arabanızı direkt park edebilirsiniz. Didim'in çarşısına araç ile iki dakika, üç dakika içerisinde ulaşabilirsiniz. Yine bu yakınlarda da market ihtiyacı, toplu taşıma ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Bu yakınlarda da alışveriş yapabileceğiniz mekanlar mevcut. Bu şekilde gösterelim. Videoyu hazırladığımız tarih beş Haziran iki bin yirmi üç. Bu gördüğünüz dubleksin bugünkü fiyatı iki milyon sekiz yüz bin liraya denk geliyor. Daha detaylı bilgi için veya soracağınız sorular için aşağıda yer alan numaramızdan, yine Instagram sayfamızdan, YouTube sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.